Yalnız hissettiğinde sadece üzgün olmazsın. Beynin bu durumu gerçek bir tehdit gibi algılar. Peki neden? Çünkü yalnızlık beynimiz için sadece ruhsal bir durum değil, fiziksel acı gibi algılanan nörobiyolojik bir tehlikedir. Bu video bilimsel olarak neden yalnızlık acıtıyor sorusuna cevap arıyor. Yalnızlık, fiziksel olarak yalnız kalmak değil, sosyal bağlantı eksikliği hissidir. İster kalabalık içinde ol, ister yalnız. Eğer bağlantı kuramıyorsan, beynin yalnızsın sinyali üretir. iki bin üç yılında U C L A'de yapılan bir f M R I çalışması, yalnız insanların beyninde aktif olan bölgelerin fiziksel acı algısıyla aynı olduğunu gösterdi. Yani yalnızlık gerçekten acıtır. Özellikle anterior cingulate cortex hem sosyal dışlanma hem de fiziksel acı durumlarında aktiftir. Binlerce yıl önce yalnız kalmak ölüm riski demekti. Grup dışında kalan bir birey yiyecek bulamaz, yırtıcılardan korunamazdı. Bu nedenle beyin yalnızlığı tehlike olarak algılayacak şekilde evrimleşti. Bugün yalnızken neden huzursuz, korkmuş ya da gergin hissediyoruz biliyor musun? Çünkü beynimiz hala bu durumun ölümcül olabileceğini zannediyor. Uzun süre yalnız kalan bireylerde kortizol seviyesi artar, stres hormonu, hipokampus küçülmeye başlar, hafıza merkezi. Dikkat ve karar verme becerileri zayıflar. iki bin on beş tarihli bir çalışmaya göre yalnızlık Alzheimer riskini artırıyor. Beyin, sosyal dışlanmayı fiziksel acı gibi işler. Deneklere yapılan deneylerde sosyal dışlama yaşadıklarında ağrı kesici almış gibi beyinleri daha az tepki verdi. Evet, parasetamol gibi basit bir ilaç yalnızlık acısını azaltabiliyor. Yalnızlığın çözümü sadece insanlarla çevrili olmak değil, gerçek ve kaliteli bağ kurmak. Birine nasılsın demek, beynin ağrı merkezini pasif hale getirebilir. Sosyal bağlar beynin dopamin, ödül sistemini aktive eder ve acıyı unutturur. Yani yalnızlık sadece kalpte değil, beynin derinliklerinde hissedilen bir acı. Eğer bugün birine nasılsın diye sorarsan, belki de onun beynine ilaç gibi geleceksin. Sen hiç yalnızlığın fiziksel olarak canını yaktığını hissettin mi? Yorumlarda paylaş, birlikte konuşalım.